İş kulübü eğitimleri fakültemizin 6 bölümünde toplam 93 öğrenciye yönelik gerçekleştirilmiştir.
Gençlerimizin mezuniyet sonrası istihdamlarına yönelik üniversitemizle yakın bir iş birlikteliği, yine staj imkanları, teknik geziler, kariyer günleri, söyleşiler.
Biz üniversitemiz olarak gençlerimizi her türlü akademik alanda çalışmalarında desteklemek, yol göstermek, ellerinden tutmak, rehberlik yapmak için üzerimize düşen her şeyi yapmaya hazırız ve yapmaya da çalışıyoruz. Bu çalışmaların en önemlisi Kariyer Geliştirme Uygulama Araştırma Merkezi. Bu merkez kapsamında bizim öğrencilerimize hem kariyerlerini daha iyi geliştirme, kendilerine yeni bir alan açabilme, iş bulma konularında destek olmak, rehberlik yapmak, onlara staj imkanları sağlamak bizim çalışmalarımızdan bir tanesi. Bulunduğunuz alanda mutlu olacağınız işi seçin ve o işi lütfen güzel yapın. İnsanı en çok mutlu eden şey eserinin güzelliğidir.
Arzu ettiğiniz bir meslek eğer olmuyorsa, giriyorsunuz sınavlara, bir türlü olmuyor. Ne olur, ısrarcı olmayın. Bu sefer ara meslekler seçin, geçici meslekler. O geçici meslekler bazen kalıcı da olabiliyor. Seçeceğiniz meslekleri iyi tanımanız gerekiyor. Kendinizi ne kadar iyi tanımak önemliyse, seçeceğiniz görevi, mesleği tanımak da o kadar önemli değerli arkadaşlar.
Sertifikamı aldım. Çok mutluyum sertifikam için. CV'me kesinlikle ekleyeceğim bunu.
İşkur eğitiminden gayet memnun kaldık. Rektör hocamızın ve Vali Bey'in öğrencilerle olan samimiyetinden dolayı gerçekten hepsine çok teşekkür ediyoruz.